Merhaba arkadaşlar, Metin hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Klor Blok oynayacağız. Yanımızda Damla var. Zeynep yok arkadaşlar.
Evet, buradayım.
Hadi bakalım oyun başlayacak. Oyun başladığında hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an başladık. Mavi burada. Mavi mavi masmavi. Gözlerin mavi mavi. Dev mod niye gelmedi ya? Damla?
Efendim, buradayım.
Tamam. Şu an hiç kimse ölmedi galiba bana göre geldi. Ama ben... Ya ama dondu bende. Evet arkadaşlar, geldik. Devam ediyoruz. Klasik mod geldi. Dönemeye çalıştı. <laughs> Öldü ya. Yeşil, yeşil, yeşil. Adam bir tane daha öldü. Kırmızı. Koyu yeşil, koyu, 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 koyu. Abicim ya. Evet arkadaşlar, Damla bir şey söyleyecek.
Arkadaşlar bu arada ben ablamın hesabından oynuyorum yani neden diye. Zeynep'in bir işi çıktı.
Kelebek modu şu an. Niye hep beyaz çıkıyor anlamıyorum ki. Bugün oyun beyazı tutturmuş. Beyaz. Damla da galibiyet alamadı. Ben de galibiyet alamadım.
Vallahi ben Bu ne be? Abi ya.
Damla öldü.
Ben hep morla şeyi karıştırıyorum. Ha, pet alacağım şimdi. Hadi pet. Güzel bir şey. Hadi hadi pet hadi.
Adamla kaldık ya.
Hadi Mete yaparsın sen.
Burada kalayım.
Mete yanında, Mete yanında.
Koyu yeşil burada. Bu maç benim hakkım.
Arkamda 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 hayır.
Yes! Bu maç benim hakkım dedim. Bu maç benim hakkım dedim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu tur seçildi.
Bunun ne özelliği var ki? Zıplayamıyorsun. Bir şey de yapamıyorsun.
O son anda. Bu oyunda zıplama da yok ya. Öf, son anda yine. Yine son anda, yine son anda.
Abi buraya hangisi göremiyorum ki.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine siyah.
Abi. Çok kötü oldu ya. Çok alacağım. Bir param var. O yüzden.
Seviye 21 olmuşum. Abi bende donuyor.
Ah. Son anda ya oyun benim. Aa! Büyük bir şans elde getirdim. Bu benim hakkımdı yine. Yine aldım maçı. Yine aldım maçı. Yine iki. Yine yine yine. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Turuncu burada. Akabel'in yanında durduk. Yeşil. Mavi. Şöyle bir seçtim. Yeşil, yeşil, yeşil. Yeşil burada. Sarı, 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 sarı burada. Yeşil, yeşil, yeşil. Yeşil de buradaymış. Oh. Akabel'in yanındayım. Gri. O son anda. Beyaz. Beyaz burada. Gri burada. Ya!
Ben bu şeyi oynamayacağım.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Turuncu, turuncu burada. Akabel ölmemiş. Mavinin üstündeyim. Akabel ölmüşsün.
Ben zaten bilerek öldüm. Şu an bir şey yapıyorum da ondan.
Ben üçüncü galibiyet için savaşıyorum.
Ama çok
Son 3 kişi.
yaparsın.
Son iki kişi kaldı hadi.
Aa, ölecekti de neyse. Nika'yı kazandırmayacağım ya. Hayır, son anda. Ah, kırmızı bu mudur? Ah ya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gri burada. Akabel'i çok göremedim. Akabel düşmemiş. Bazıları düşmüş ama ben ölmedim. Dondu az önce ya. Beyaz, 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 beyaz. Ho.
Ya son anda zıplayamadım.
Mavi, mavi, mavi. Ya! Üf, bu oyun bugün nerede? Yüksektekiler de var. Ya donuyor abi ya. Ya dondun ya. Alttayım ya. Oh.
Hayır ya. Değil ya. Abi çok karıştırıyor ya. Abi.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın ve bay bay.
Ay.